Merhaba arkadaşlar, bu videoda Dymension Roller kurulumu ile ilgili ayrıntılardan bahsedeceğim. Önceki bazı videolarım vardı ancak bir iki sistem yenilendiği için kurulumda, grupta kurulumlarda problem çıkıyor. O yüzden adım adım burada anlatacağım. Eski videomla da eski paylaştığım kılavuzla da birleştirerek burada yeni bir anlatım, yani bu videoda yeni bir anlatım göreceksiniz. Buradaki işlemleri yaptığınızda baştan sona hem kurulumu, çalıştırması, listelemesi, bütün işlemleri sonunda yapmış olacaksınız. Öncelikle tekrar şunu söyleyeyim. Bu kurulumu yapabilmeniz ve de ödüle dahil olabilmeniz için Rollup F E M rolüne sahip olmanız lazım. Bu rol artık dağıtılmıyor gibi bir şey. Eğer Rollup üzerinde geliştirmeler yapabilecekseniz, yani kurulum dışında farklı geliştirmeler, farklı eklemeler yapabilecekseniz bu kurulumu yapıp bunu Discord kanalında, Dymension'ın kendi Discord kanalında, Rollup listeleme kanalında linkini atarak ve bunu anlatarak ekipten rol isteyebilirsiniz. Ancak ekip bunu çok çok az dağıtacağını, eğer bu geliştirmelerinizi beğenirseniz bu rolü vereceğini söyledi. O yüzden ihtimaliniz az ama ben geliştirmelerine güveniyorum, bunu yapabilirim diyorsanız da buradaki kurulumu gerçekleştirip takımdan rolü isteyebilirsiniz. Ama dediğim gibi ihtimal biraz az. Yani kendileri bunu söylüyorlar. Şimdi kuruluma geçelim. Buradaki ekrana açıklama kısmındaki linke tıklayarak gelebilirsiniz. Direkt bu ekran açılacak. Bunun öncesinde tabii ki açtığınız V P S'e, hatta V P S'in özelliklerini de göstereyim size. Şurada geldiğinizde şunlara sahip minimum şu özelliklere sahip V P S'iniz olmalı. Bundan sonra şu install konumuna, install kısmına geldiğinizde kodları sırasıyla gireceğiz. Bununla ilgili önceden bir kılavuz hazırlamıştım ama bu biraz eskide kaldı. Bunun da linkini bırakacağım. Burada özellikle şu Tmux'u yüklemenizi öneriyorum. Çünkü en son roller run dediğimizde Tmux ekranında çalışacak ve bunun arka planda çalışması lazım. Arka planda çalışması için de Tmux'la birlikte çalıştıracağız bunu. Şimdi tekrar buraya döndüğümüzde, şimdi bu kodları girdiğimde bize bazı ekranlar geliyor. Onları da şuradaki videomda göreceksiniz. Burada buradaki adımların hemen hemen hepsi aynı. O yüzden tekrar bunu videoya eklemeye gerek duymadım. Tekrar kurulumu göstermeyeceğim. Bu video üzerinden göstereceğim. Farklı olan bir iki bölüm var. Onları da anlatacağım. Zaten ekrandan da göstereceğim şeyler değil. Bunlar da listeleme. Çünkü listeleme formla yapılmıyor. Artık GitHub üzerinden yapılıyor. Bunları anlatacağım size. Şimdi kodları sırasıyla girdiğimizde şöyle hemen geliyorum. Evet, burada adımlara başladığım gibi direkt burada da Tmux'la başlıyorum. Tmux'u yükledik. Sonra Tmux new deyip burada bir Tmux ekranı açıyoruz. İlk kodu girdik. Bunun yüklemesini gerçekleştirdik. Versiyon dedik. Burada versiyon tabii ekranda az düşük bir versiyonda görünecek.
Ama şuradaki kodu girdiğinizde zaten şu an bu videoyu çekerken on dokuz, belki yirmisi çıkacak veya on dokuz vesaire. O şekilde işlemi gerçekleştiriyorsunuz. Yükleme işlemi bitti. Ondan sonra init bölümüne geliyoruz. Burada init dediğimizde bunun üzerinden göstereceğim. Şurayı bir göstereyim ekranın nasıl geldiğini. Şurada init diyorum. Ekran bakın bu şekilde açılıyor. Artık burada girdiğinizde bu şekilde gördünüz. Şuraya geliyorum. Bakın ilk önce network'ü seçiyoruz. Burada Froopyland'ı seçeceksiniz. Sonra E V M, sonra I D. I D kısmında sadece burada belirttiği gibi bakın Berlin. Eskiden videoda da görünüyor. Kod falan veriyorduk. Numara veriyorduk. Bunları artık vermiyoruz. Sadece isim yazıyoruz. İşte ben mesela NakoTurk yazıyorum. Veya siz işte blockchain yazabilirsiniz. Yazdığınızda size otomatik kodlu bir isim verecek. Bunu bir yere kaydediyorsunuz. Ondan sonraki ekranda token'ınızın oluşturacağınız Rollup token'ının adını giriyorsunuz. Bakın burada örnekler vermiş. Siz de buna bir kısaltma belirliyorsunuz. Enter'ladınız. Bunun supply'ını belirtiyorsunuz. Default diyor. Yani eğer ekrana geldiğinizde Enter'a basarsanız bir milyar adet üretecek. Daha fazla üretmek istiyorsunuz. Bunu değiştiriyorsunuz. Bu seçimi yaptıktan sonra cüzdanınıza, size verdiği cüzdanlara yüklemeyi, faucet'i istiyorsunuz. Benimki Celestia'da çalışıyor. Avail'de çalıştıranlar da var. Siz hangisini seçiyorsanız. Şu an ben Celestia üzerinden anlatacağım. Celestia'yı seçtiğinizde direkt size belirli adresler verecek. Göründüğü gibi. Bunu videoda da göstereyim. Hızlı bir şekilde. Bakın burada adımlar artık burası yok. Şuraya bakın NakoTurk şeklinde yazıyoruz. Bu videoda böyle göründüğüne bakmayın. Dediğim gibi eski bu video. Şöyle geçiyorum biraz. I D bunu bu şekilde onaylıyor. Burada onaylamalarımızı onayladı. Size bu şekilde cüzdan adresleri veriyor. Burada da cüzdan adreslerini verdikten sonra şöyle tekrar buraya geliyoruz. Discord'a geldik. Burada Avail, Celestia, Froopyland, Faucet'ler var. Şimdi biz, bize verdiği adresler ilk önce iki tane D M, D Y M adresi. İki tane D Y M adresi veriyor. Aynı bu şekilde. Bir de Avail. Ben videoda Avail yapmıştım. O yüzden Avail. Siz Celestia yaptığınız için Celestia adresi verecek. Şimdi D Y M'leri şu şekilde alıyorsunuz. Geldik. Froopyland Faucet'e geldik. Orada size verdiği cüzdanlar neyse request yazdınız. Bu şekilde bir boşluk bıraktınız. Cüzdan adresini yazıp enterladınız. Şu şekilde bir onay geldikten sonra yine request yazıyorsunuz. İkinci cüzdanınızı size verdiği ikinci cüzdanı yazıyorsunuz ve yine aynı bu şekilde bir onay verdikten sonra bir beş dakika bekleyin. Belki faucet bazen yavaş yolluyor. D Y M'leri yollamış oluyor. Ondan sonra Celestia Faucet'e geliyorsunuz. Buraya geldiniz, request yazdınız, yine bir boşluk bıraktınız. Celestia adresini girdiniz, enterladınız, yine deminki gibi bir onay geldi. Bu onaylar geldikten sonra isterseniz beş dakika bekleyebilirsiniz. Çünkü demin de söylediğim gibi D Y M'lerde de beş dakika demiştim. Burada da beş dakika diyorum. Çünkü bot bazen çok geç yollayabiliyor. Bekledikten sonra, tokenlar geldikten sonra Ya da istiyorsanız başına balance yazıp bir boşluk bırakıp Celestia adresinizi, D M adresinizi yazıp miktarları kontrol edebilirsiniz. Tokenları aldık. Şimdi ne yapıyoruz? Bir sonraki adıma geçelim. Kayıt adımı. Şimdi burada roller T X register kodunu giriyorsunuz. Burada bize vereceği kod şu şekilde. Burada rollup I D kısmında sizin rollup ismi yazacak. Buradan sonra tekrar şuna run'a tıklıyoruz ve de run kısmına geçtik. Bunu Tmux'ta çalıştırıyoruz. Roller run dediğinizde rollup çalışmaya başlıyor. Ekran bu şekilde olmalı. Eğer bunun herhangi bir yerinde bir şey yazmıyorsa ya da farklı bir şey yazıyorsa yanlış yapmışsınızdır. Bu ilk başlangıç böyle. Zaten bir süre sonra da kanal açılıyor. Kanal açıldıktan sonra şöyle ekrana geldik. Burada işte bakın burada da ekrandan bahsetmişim. Kanal açılıyor. I B C transferimizi gerçekleştiriyoruz. Bu eskiden kodla gerçekleşiyordu. Artık şu şekilde yapıyorsunuz. Biliyorsunuz ki roller'ı bir şeyde çalıştırıyoruz. Bir Tmux'a çalıştırıyoruz. O Tmux ekranından C T R L B sonra da D'ye basarak onu arka plana atıyoruz. Attıktan sonra bu kodu çalıştırdığınızda I B C işlemini başlatmış ve de onaylamış görünüyor. Burada da dediği gibi otuz dakikaya kadar bu işlem sürebilir. Peki bundan sonra nasıl kontrol ediyoruz? Şu kodu kopyalıyoruz. Bakın şu şekilde kopyaladık. Buradan yine Froopyland Faucet'e geliyorsunuz. Buraya yapıştırıp bir boşluk bırakıp rollup adı neyse bunu enter'lıyorsunuz. Enter'ladığınızda size orada bir miktar göstermesi gerekiyor. Tekrar benim burada hazırladığım kılavuza geliyorsunuz. Roller key list yapıyorsunuz. Size keylerinizin listesini çıkarıyor. Ondan sonra şu şekilde roller keys export, işte hub sequencer, oradan nasıl size çıkardıysa bütün isimleri bu kodunu bu şekilde yazarak sonuna da bunu ekleyerek bunun keylerini, size özel keylerini, çıktılarını alıyorsunuz ve bunların hepsini komple bir yere kaydediyorsunuz. Çünkü bunlar ileride bize lazım olacak. Lütfen bu işlemi gerçekleştirin, atlamayın. Zaten kendi kılavuzlarında da bunu açık şekilde burada bakın söylüyor. Lütfen buradaki işlemleri mutlaka gerçekleştirin. Burada üç tanesini vermiş. Hatta siz şu ikisini de deneyebilirsiniz. Eğer verirse onları da alırsınız. Önceden olmadığı için ben kılavuza eklememiştim ama burada bunları da mutlaka eğer veriyorsa gerçekleştirin. Şimdi bu keylerimizi de aldık. Ondan sonra portal listing kısmına geliyoruz. Bu artık sizin rollup listelenmesi. Bunu adminler aracılığıyla yapıyorsunuz ve burada o adımları size nasıl yapacağınızı göstereceğim. Şimdi rollup rolüne sahipsiniz. Bütün işlemleriniz tamam. Listelemeye geliyorsunuz. Fundladı, fontladınız. Bu fund faucet işlemini de yaptık biliyorsunuz. Repo. Şimdi şu repoya tıkladınız. Repo yazan yere tıkladınız. Size bu şekilde bir ekran açıyor. Bu açılan ekranda sağ üst taraftan fork'a basıyorsunuz. Şimdi fork'a bastığınızda sizden buradan bir onay istiyor. Ben de önceden fork olduğu için bakın bu şekilde gösteriyor. Sizde bunu göstermeyecek. Fork'a basıyorsunuz. Orada size bir yazılı böyle satır satır bir onay gösterecek. Onu onaylayacaksınız. Onayladıktan sonra Fork'unuzu yaptınız ve burada artık sizin isminiz yazacak. Bu şekilde bunu gördünüz. Buradaki adımların hepsi V P S üzerinden yapılan adımlar. Biz bu şekilde yapmadık. Yani daha kolay yolunu gösteriyorum size. Çünkü buradaki adımları yaparken bazen hatalar çıkabiliyor. Ben direkt GitHub üzerine nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. Şimdi bu ekrandayken şurada, şimdi bu ekrandayken şuradan add file, create new file yapıyorsunuz ve sizi bir ekrana yönlendiriyor. Şimdi şuraya ilk olarak RollApp'inizin I D'sini yazıyorsunuz. İşte benim NakoTurk tire şu diyelim. Ondan sonra bir slash daha koyuyorsunuz ve de ben ayrıntıları şu şekilde göstereceğim. Bakın benim önceden yaptığım ve de listelenen RollApp'imin içi, ayarlarımın içi bu şekilde. Şimdi öncelikle buraya RollApp'inizin I D'si neyse onu aynı şekilde yazıyorsunuz. Size verdiği otomatik bir I D vardı, onu yapıyorsunuz. Nokta JSON yazıyorsunuz. Aynı şu şekilde JSON yazıyorsunuz. Bu işlemi burada, yani üst taraf doldurma işlemi bu şekilde oluyor. Bunu yazdınız. Ondan sonra buraya yazacağınız değerler şunlar. Buraya geldiniz. Roller Config Export yine ayrı bir ekranda. Şimdi burada da yazdığı gibi şu kodu girdiğinizde size bir çıktı verecek. Bu çıktıyı olduğu gibi getirip şuraya yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra belirli ayarlar yapmanız gerekiyor. Bu nedir? Mesela benimki bu şekildeydi ilk. Bakın ilk bu şekildeydi. Ondan sonra şunları yazdım. Bakın şuraları boş bırakmıştım. Buraları doldurmam istendi. Bu şekilde I P adresimi yazıp iki nokta koyup yirmi altı altı yüz elli, on üç on yedi ve de buradaki R P G'ye de aynı şekilde on üç on yedi halini yapıştırdım. Yapıştırdıktan sonra şu sağ üst taraftan commit change diyorsunuz. Ondan sonra bunu oluşturuyor. Bir tane daha onay istiyor sizden. Onu onaylıyorsunuz. Bunu oluşturduktan sonra tekrar şuraya gelelim. Bunu oluşturduktan sonra şimdi burada benim bir klasör daha var biliyorsunuz. Bakın buraya logos klasörü. Buraya logo ekleyeceğiz. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Şu ekranda bakın artık bizim oluştu kendi RollApp'imizin buradaki klasörü diyelim. Oluştu. Şuradan add file diyorsunuz. Create new file dediniz. Şu kısma logo yazıyorsunuz. Ondan sonra bir slash daha koydunuz ve de burada bir yer açıldı. Bunun başka bir yöntemi mutlaka vardır ama ben GitHub'ı o kadar derinlemesine bilmediğim için şu şekilde yapıyorum. Buraya hemen şuraya A A A isminde bir dosyayı oluşturup commit change diyorsunuz. Bunu onayladığınızda buranın içerisinde bu dosya oluşuyor. Ondan sonra yine şu şekilde Bir ekrandasınız. Logonun oluştuğu şekilde, çünkü içerisinde artık A A var. Logos'a giriyorsunuz. Buraya kendi roll app'inizin görünmek, görünmesini istediğiniz logosunu atıyorsunuz. Bu logo, buradaki logonun uzantıları S V G, P N G veya J P E G olmalı. J P E G olmalı. Bunu unutmayın. Ayrıca şimdi buradaki logoyu nasıl yüklüyorsunuz? Logoyu ilk önce bilgisayarınızda elli kilobaytı geçmeyecek şekilde küçültüyorsunuz. Ondan sonra ismini de burada rollup I D'niz neyse onu yazıyorsunuz. Nokta P N G veya nokta J P G şeklinde bilgisayarınızda ayarlıyorsunuz. Ondan sonra burada add file dediniz ve de upload file diyorsunuz. Şöyle bir ekran geliyor. Burada ister şuraya tıklayıp ekranı açabilirsiniz ya da tutup dosyayı buranın üzerine bıraktınız. Bıraktıktan sonra burada commit change diyorsunuz yine. Ondan sonra geleni yine onaylıyorsunuz. Ve de şu kısımda sizin, hemen geri gelelim. Bu onaylamaları yaptıktan sonra bakın sizin bu logos kısmında bu şekilde dosyanız görünecek. Ondan sonra başta biliyordunuz A A isminde bir dosya oluşturmuştuk. O A A'nın üzerine tıklıyorsunuz. Şu şekilde açılıyor ekran. Şu sağ üst taraftaki üç noktaya tıklayıp delete file deyip en sonda gelen onayı onaylıyorsunuz. Onayladıktan sonra işleminiz bitmiş oluyor. Peki bundan sonra ne yapıyorsunuz? Ekran bu şekilde oluştu. Siz kendi işte oluşturduğunuz buradaki klasörünüze tıkladığınızda burada JSON dosyanız var. Logosunun içine girdiğinizde de buradaki roll app'inizin işte ismi nokta P N G ya da uzantılı bu şekilde görünmesi gerekiyor. Ondan sonra şuraya sol üstte pull request kısmına geliyorsunuz. New pull request diyorsunuz. Size burada ekranda yaptığınız işlemlerin sırasıyla gösterecek. Ondan sonra yine sağ üst tarafta bir yeşil kutucuk olacak. Buna tıklıyorsunuz ve de pull request'inizi yayınlamış oluyorsunuz. Yayınladıktan sonra bakın bu şekilde burada ekranda görünecek. Bakın burada yüz on tane yazıyor. Sizin de burada çıkacak. Çıktıktan sonra şuna tıklıyorsunuz ve de bunun göründüğü ekranı şuradan bakın şu siteyi kopyalıyorsunuz. Bunu getirip şu sol tarafta Discord'da List Your Rollup kısmında bir sayfa açacağız. Oraya yapıştıracağız. Bu sayfayı nasıl açıyoruz? Pair, şu şekilde pair'ı yazdınız, bir boşluk bıraktınız ve de aynı bu şekildeki gibi mesela buradaki arkadaşın rollup ismi buymuş, bunu yazmış. Sizin de rollup adınız, I D'niz neyse onu buraya yazıyorsunuz. Ondan sonra bir sayfa açıldığında alt mesajı şuraya, bu açılan sayfada şuraya mesela yapıştırıyorsunuz, yolluyorsunuz. Yolladıktan sonra buradan gelen adminin size cevap vermesini bekliyorsunuz. Verdikten sonra onayladığında zaten buradaki işlemlere yönlendirmesini yapıyor. Listeleme işlemi bu kadar arkadaşlar. Ee, sıfırdan kurulum gösteremediğim için anlatarak size e, izah etmeye çalıştım. Söylediğim adımları adım adım yaparsanız, atlamadan yaparsanız, gösterdiğim şekilde ilerlerseniz herhangi bir problem yaşamazsınız. Dymension'ın Discord'unda modlardan bir tanesiyim. Türkçe kanalına gelip istediğinizi sorabilirsiniz. Yapacağımız işlemler bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.